Hoş geldiniz.
Daha hoş gelebilirdik ama...
İyi dostluklar gergin başlar. Buyurun.
Sebebi ziyaretimizi öğrenebilir miyim?
Sizinle işbirliği yapacağız.
Hangi konuda? Ne üstüne?
Siz bana Torosların sıkıntılarını anlatacaksınız. Ben bu sıkıntıları halledeceğim.
Ben o şirketin avukatıyım.
Ben de finans sorumlusuyum.
Ne vasıfla böyle bir şey talep ediyorsunuz?
Şirkete ortak olacağım. Ama önce sizin çevirdiğiniz dolapları öğrenmem lazım.
Bizim çevirdiğimiz bir dolap molap yok.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dinleyelim.
Erol Öznesim. Amerika'da Harvard'da ekonomi okudun. Daha okulu bitirmeden büyük bir maaşla iş teklifi alıp Florida'ya yerleştin. Şirkette genel müdür yardımcılığına yükseldin. Çok başarılıydın. Bir gün şirkete geldiğinde şirketin tabelası dahil bütün binanın taşındığını gördün. Meğer onca yıl büyük bir kara para aklama merkezinin içinde bulunmuşsun. Amerika'dan ve F B I'dan son anda kaçıp kurtuldun. Türkiye'ye gelir gelmez mahkemeye başvurup adını ve soyadını değiştirdin. Gerçek ismini telaffuz ettiğim an sence kaç dakika yaşarsın?
Şoke oldum.
Biz de kravatlı gördük, adam zannettik.
Şantaj yapıyorsunuz. Eğer benim kim olduğumu da bu kadar detaylı biliyorsanız başınız belada.
Sen mi benim başımı belaya sokacaksın?
Kazaskeroğlu. Deden Cumhuriyet'in ilk yargıçlarından. Baban özel sektörde, amcan üniversitede iki ünlü hukukçu. Annen Alman. Kız kardeşin hukuk mezunu gazeteci. Hukuk okumak için babanla pazarlık yaptın. Okulu bitirme garantisiyle tek bir hukuk kitabı okumayacağını, ancak hukuk bilgisini paraya çevireceğini taahhüt ettin. Ve baban sana hukukun bütün boşluklarını öğretti. Peki sana satın aldıklarının isimlerini sayayım mı? Bunlardan biri senin onları satın aldığını bildiğimi bilirse akıbetin ne olur?
Bizden ne istiyorsunuz?
Sizinle işbirliği yapacağız demiştim. Şimdi holdingin halka açık hisselerini el altından kim satın alıyor? Bana onu anlatın.
Sayman Menkul Değerler Şirketi topluyor hisseleri.
Başka toplayanlar var mı?
Tek tük alanlar var. Ama cinayetten sonra kağıtların değeri düştüğü için o alanlar da daha ucuza elden çıkardılar.
Ahmet Sayman kimin adına yapıyor bu işi?
Ahmet Sayman kim isterse onun adına çalışır. O sadece komisyoncudur.
Bu bilgiyi patronlarınızla niye paylaşmıyorsunuz?
Ellerinden bir şey gelmez ki. Birincisi paraları yok. İkincisi diyelim ki var. Sayman onlara hisse filan satmaz. Bu işte zaten büyük vurgun var.
Bu Sayman sabah kahvaltısında kimin kar edeceğine, öğlen yemeğinde kimin zarar edeceğine karar verip, akşamda aradaki farkla Paris'e uçup akşam yemeğine gider.
Tarifeli uçak mı?
Abi biz akşam yemeğine kalmadan arkadaşa bir uğrayalım.
Yanınıza para alın. Değil mi Erol Bey?
Mümkün değil satmaz hisseleri. Hem de bu fiyattan.
Herkesin ikna olacağı bir bedel vardır.
Bundan böyle kredi finansörünüz ben olacağım. Yurt dışından uydurma bir kredi şirketi bulun. Onun üstünden size aktaracağım paraları holdinge sokun. Ne Selçuk Bey, ne Ahu Hanım paraların benden geldiğini bilmeyecek.
Hay hay.
Bu işten çıkarınız ne?
Bu şirketin yaşaması gerekiyor. Şimdilik bilmeniz gereken bu kadar.
Çağrı Bey'in yakını mıydınız?
Ahu Hanım'la mı tanışırsınız?
Evet. Ama bunun dillenmesini istemiyorum.
Eh, baştan bilseydik biz de bu kadar diretmezdik. Yani şüpheyle yaklaşmazdık. Ahu Hanım çok iyi bir insandır.
Beyler, burada konuştuklarımız burada kalır. Gerektiğinde sizinle irtibata geçerim.